Evet arkadaşlar, Kuru Tarım Yıldız kanalından herkese bol bereketli sezonlu günler. Arkadaşlar, bu gördüğümüz yer 130 dönüm ceviz ağacı. Yetiştiriciliği ceviz bahçesi burası. Şu an traktörle ceviz diplerine çapa, yani yabancı otları kesiyoruz. Şöyle bir aletimiz var. Bakın, ağaca gelince kendini kurtarıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, burası aşağılarda görünüyor mu? Görünüyor. 130 dönüm, yaklaşık 2700 adet ceviz ağacı. Cevizlerin boyu şu kadar arkadaşlar. Bu 7. senesi. Yani belki daha da çok büyürdü ama bu traktörü kullanan eniştem sürekli müdahale etti, kesti işte, aşıdır, carttır, curttur. Şimdi bu aralarına tırmık çekiyor otlanmayı önlemek için. Ceviz aralarına da bu gördüğünüz bıçakla sürüm yapıyor. Ağaca gelince kendini kurtarıyor. Görünüyor mu? Görünüyor. Bakın. İplerini kesiyor. Ağaca gelince kendini kurtarıyor. Bu iki ceviz arasını arkadaşlar bu traktör burayı tırmıkla böyle sürüyor. Kazayayla falan işte otlanmayı önlemek için. Bakın mesela şuraya yanaşamayan tırmığa bu görmüş olduğumuz aparat buradan yaklaşık yerin 5 santim altını keserek otları kesiyor. Ağaca gelince de kendini kurtarıyor. Bakın şimdi o başta dönecek, şu sıraya girecek.
Bakın bıçağın geçtiği yer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün yabancı otları bu şekilde. Bakalım şuraya. İşte bu öldürmüş. Geçelim alt tarafa. Bakıyoruz aynen. Yani bir nebze çapa da yapıyor arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz 1 metrekare alanı çapa yapıyor. Şimdi bu sıradan geliyor. Traktör de bu işe uygun. New Holland tt75 3 silindir bahçe traktörü ama çok kıvrak bir traktör. Göründüğü gibi 1 metre alanı çapa yapıyor. Arkadaşlar kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama işte görünen ceviz bahçesi burası. 130 dönüm 2700 adet ceviz ağacı yetiştiriciliği. Bakın şu görmüş olduğunuz tel örgünün içi komple ceviz.
Traktörümüz de orada çalışıyor. Şu karşı şurası da Erciyes Dağı arkadaşlar, bakın. Burası neresi? Burası Yozgat ilinin Şefaatli ilçesi. Hava açık olunca böyle Erciyes Dağı görünüyor. Şu da biliyorsunuz benim meşhur Java Ceylan. 7. senesi arkadaşlar bu bahçenin, 7 veya 8 olması lazım. Yani işte cevizlerin boyu şu boy. Yani belki daha da fazla büyürdü ama eniştem müdahale etti. İşte kesti, aşılama falan cart curt. Şimdi aralarına çapa yapıyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğeni yaparsanız yorumdur, beğenidir. Bu tarz videolarımız her daim gelecek. Şimdilik 130 dönüm ceviz bahçesinden Allah'a ısmarladık. Karşıda da görünen köyümüz arkadaşlar. Bay bay. Yozgat Şefaatli Seydiyar Köyü.